İlk önce adını öğrenebilir miyiz?
Adım Doğa.
Doğa, bugün ne giyiyorsun? Bize anlatır mısın?
Bugün aslında az sürdüğü için dersler böyle <laughs> basit giyindim ama <laughs> biraz siyahlardan gitmek istedim bugün.
Evet, aynı sınıftayız.
Hava biraz kararık diye. Annemin ördüğü <laughs> atkıyı giydim. Böyle tek tek söyleyeyim mi?
Evet, evet. Lütfen.
Altın Stradivarius'tan.
Hı hı.
Onun altında Adidas var. Bunu vintage dükkanından aldım. Alsancak'ta Bohem Vintage'dan bulabilirsiniz bu tarz şeyleri. Kabanımda bir Inditex ama hangisi <laughs> hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle Stradivarius falan o tarz bir şeydir.
Yani. Takın peki kolyen çok güzel.
Ay, çok teşekkür ederim.
Çok tatlı.
Hediye geldi bu bana erkek arkadaşımdan.
Çok tatlı.
Bir de bir iki tane takım var da normalde altında gümüş takmıyorum yani yanlış anlamayın. <laughs> Ama öyle denk geldi. Bu da hediye çünkü öyle takmak istemiştim bugün.
Tamam, teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Rica ederim. Yok, teşekkür ederim. Ben uluslararası ilişkiler okuyorum. By the way.
<laughs> Uluslararası İlişkiler öğrencileri.
<laughs> Bu aralar. Evet.